Numerolojiye göre ayın 16. gününde doğanların özellikleri güçlü sezgilere sahiptirler. Çoğu zaman olayların perde arkasını hissederler. Rüyalar, semboller ve içsel rehberlik onlar için önemlidir. Derin düşünürler. Yüzeydeki şeylerle yetinmezler. Bilim, felsefe, psikoloji veya mistik konular ilgilerini çeker. Duygularını kolay paylaşmazlar. İç dünyalarında yaşarlar. Aşk hayatlarında seçicidirler. Güven duymaları zaman alır. Hem özgür olmak isterler hem de sevdiklerine karşı derin sorumluluk hissederler. Zaman zaman yalnız kalma ihtiyacı hissederler. Bu dönemlerde ruhsal olarak yenilenirler. Zayıf ve geliştirmesi gereken yönleri ise şunlardır. İçine kapanıklık, fazla analiz, şüphecilik, geçmişe takılı kalma eğilimidir. Öğüt olarak şunları söyleyebiliriz. Geçmişteki deneyimlerden öğrenmek, duygusal bağımlılıkları bırakmak ve sezgilerine güvenmek gerekir. Hayatta bazı kırılmalar yaşasalar da bu deneyimler onları bilgeleştirir. Bu bilgiler geneldir. Kişiye özel analiz yapılarak güçlü ve zayıf yönlerinizi öğrenebilir, zayıf yönlerinizi geliştirerek daha mutlu ve başarılı hayat sürdürebilirsiniz.